Ormanın derinliklerindeki minik bir kulübede anne domuzcuk ve üç yavrusu yaşarlarmış. Günlerden bir gün anne domuz yavrularını yanına çağırmış.
Bugün hep birlikte pizza yapmaya ne dersiniz çocuklar?
Evet, yaşasın.
Evet, yaşasın.
Ama bazı eksik malzemelerimiz var. Mısır, soğan ve biraz da domates.
Kardeşlerimle gidip eksik malzemeleri toplarız anneciğim. Merak etme, hemen döneriz.
Böylelikle üç küçük domuzcuk heyecanla dışarı çıkmış. Her biri farklı malzeme toplayacağından yollarını ayırmaya karar vermişler. Biri mısır, biri soğan, diğeri de domates tarlasına doğru gitmiş. O sırada büyük kötü kurt aç karnını doyurmak için ormanda av peşindeymiş.
Aa, bu koku... Domuzlar! Evet, domuz kokusu alıyorum.
Az ileride küçük domuz Gurki'yi gören kurt peşine takılmış. Kurt domuzcuğun soğan tarlasına doğru ilerlediğini görünce hemen ondan önce tarlaya varıp iri iri soğanların arasına saklanmış. Küçük domuz Gurki de biraz sonra soğan tarlasına varmış. Tatlı ve acı olanları birbirinden ayırmak için hepsini tek tek kokluyormuş. Tam elini bir başka soğana atmış ki kurdun kulağını tutuvermiş.
Selam domuzcuk.
Aa, kurt, imdat!
Şşt, sakin ol şampiyon. Söyle bakayım, ne yapıyorsun soğan tarlasında?
Gurki pizza için soğan topladığından bahsetmiş kurda. Kurt, Gurki'nin elindeki soğanı koklayınca gözleri yaşarmış. Bu soğanın acı olduğunu, en tatlı soğanı evine gelirse ona verebileceğini söylemiş. Gurki biraz düşününce kurdun teklifini kabul etmiş. Birlikte gözden kaybolmuşlar. Öğle vakti olmuş. Ortanca domuzcuk Torki ise mısır tarlasına varmış. Ancak tarladaki mısırlar onun boyunu aştığı için bir türlü mısır koçanına ulaşamıyormuş. Torki üst üste birkaç taş dizmiş ve üzerine çıkmış. Tam mısır koçanlarından birini alacakmış ki dengesini yitirip kurdun kucağına düşüvermiş.
Aa, imdat! Kurt!
Kurt Torki'yi yere nazikçe bırakmış ve ona korkmamasını söylemiş.
Burada ne yapıyorsun domuzcuk? Neredeyse yaralanacaktın.
Pizza için mısır topluyorum.
Pek öyle görünmüyor ama. <laughs> Zaten bu sabah en güzel mısır koçanlarını uzun boyumla ben topladım. Benimle gel de sana onları vereyim.
Ortanca domuzcuk kurdun yardımseverliğine çok sevinmiş.
Şey, aslında bu çok iyi olur. Benim boyum mısırlara yetişmiyor.
Torki kurtla birlikte gözden kaybolmuş. Hava neredeyse akşam olmak üzereymiş. En büyük domuzcuk Porky büyük bir tarlada domates topluyormuş. Bazıları öyle güzel kokuyormuş ki hop diye midesine indiriveriyormuş. Porky'nin midesi sepetinden daha fazla domatesle dolmuş. Keyifle tarlada dolanırken kafasını aniden bir tahta çubuğa çarpıp yere düşmüş. Başını kaldırıp baktığındaysa karşısında korkuluk kılığındaki büyük kötü kurdu görmüş.
Aa, imdat, imdat, bu kurt.
Selam domuzcuk, sakin ol, sana zarar vermeyeceğim.
Hayır, sana inanmıyorum. Sen büyük kötü kurtsun.
Porky neden korkuluk şeklinde domates tarlasında durduğunu sormuş kurda. Kurt da boş zamanlarında çiftçilere böyle yardımcı olduğunu söyleyince domuzcuk kurdun iyi niyetini anlayıp biraz olsun rahatlamış.
Peki sen niye buradasın domuzcuk?
Şey, pizza için domates topluyordum.
Pizza mı? Pizzaya bayılırım. Ama sadece domates yetmez ki. Peynirin, mantarın, biberlerin ve en önemlisi de...
Evet.
En önemlisi ise fırındır domuzcuk. Fırın. Eğer iyi bir fırının yoksa bu malzemelerin hepsi çöp olur.
Büyük domuzcuk durup bir düşününce kurdu haklı bulmuş. Çünkü onların evindeki fırın çok küçükmüş ve yeterince ısınmıyormuş.
Hadi gel bir de benim fırının pizzasından ye. Emin ol tadına doyamayacaksın.
Porky kurdun teklifini kabul etmiş ve birlikte oradan uzaklaşmışlar. Güneş yerini dolunaya bıraktığında anne domuz telaşlı bir şekilde yavrularının eve dönmesini bekliyormuş. Kurdun inindense domuz kardeşlerin çığlıkları yükseliyormuş.
İmdat! Yardım edin!
İmdat!
İmdat!
İmdat! Yardım edin!
Yardım edin! Yardım edin!
Lütfen yardım edin!
İmdat!
Meğer kötü kurt tüm domuz kardeşleri kandırıp midesine indirmek için onları inin içindeki bir kafese hapsetmiş. Sonra da odunları tek tek taş fırının içine dizmiş ve koca bir ateş yakmış.
Söylemeyi unuttum domuzcuklar. Benim en sevdiğim pizza domuzlu pizzadır. <laughs>
Domuz kardeşler korkuyla birbirlerine sarılmışlar. Kurt ateşi büyütmek için fırına biraz daha odun eklediği sırada en büyük domuz Porky kenarda duran ağzı açık un çuvalını fark etmiş. Güçlükle uzanıp koca bir avuç un almış ve kardeşlerinin avuçlarına paylaştırmış. Kötü kurt tam kafesin kapısını açıp küçük domuzcukları fırına atacakmış ki hepsi birden avuçlarındaki unları kurda fırlatmışlar.
Gözüm! Neredesiniz? Hiçbir şey göremiyorum. Çabuk buraya gelin.
Kurt yüzüne bulaşan unlardan hiçbir şey göremez olmuş. Bunu fırsat bilen ortanca domuzcuk Torki kurdu hızlıca kafesin içine ittirmiş. Küçük domuzcuk Gurki ise kurdu içeri kitlemiş.
Demek domuzlu pizza diyorsun, öyle mi ha?
Burada aç karnına otur da aklın başına gelsin bakalım.
Biz de gidip müthiş lezzetli pizzamızı yiyelim. Hadi kardeşlerim.
Hayır, <laughs> gidemezsiniz. Beni burada bırakamazsınız.
Nihayet domuz kardeşler malzemeleri eksiksiz şekilde toplayıp evlerine varmışlar. Anne domuz evlatlarını görünce çok mutlu olmuş.
Ah, altı üstü biraz soğan, mısır ve domates getirecektiniz. Nerede kaldınız? Çok telaşlandım.
Domuzcuklar annelerine başlarına gelenleri bir bir anlatmışlar. Daha sonra hep birlikte misler gibi kokan lezzetli mi lezzetli pizzalar yapmışlar. O günden sonra Gurki, Torki ve Porki annelerine haber vermeden yabancılardan asla bir şey kabul etmeyeceklerinin sözünü vermiş. Öte yandan büyük kötü kurt ise yalnızca uzaklardan burnuna gelen pizzanın kokusuyla yetinmek zorunda kalmış.
Adisebaba.